Arkadaşlar merhaba. 8 Mayıs 2023 şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu videoda anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. Şimdi bazı hisselerin analizlerini hızlı bir şekilde sizlerle paylaşacağım. İndikatörlerin son durumunu sizlere aktaracağım. Inveo arkadaşlar, burada Bollinger Bandı açık. Günlük grafik bu şu anda. 17.65'te hisse Cuma günü kapatmıştı. %1.1 düşüşteydi. Şu aşamada Bollinger Bandı olumlu değil arkadaşlar. Wave Trend olumlu değil. Wave Trend şöyle görüyorsunuz. Yeşil turuncunun altında seyrediyor. Fisher dönüşümü osilatörü de şu anda olumlu değil. Ama en son dış piyasalar, yani Amerika olsun Avrupa olsun artı kapatmıştı. Bizim piyasalarda uzun süredir bu seçimin belirsizliğini bahane ederek düşürüyorlardı. Umarım bugün güzel olur. Ben esasında piyasaların düzeleceği kanaatindeyim ama seçimi bahane ederek bir şekilde baskılıyorlar. Ama yabancı piyasalar çok güzel kapatmıştı. Bunu sizlere söyleyeyim. Şu aşamada Inveo'da Wavetrend ve Fisher günlük grafikte olumlu değil. Haftalığa bir de bakalım. Haftalıkta da bu iki indikatör olumlu gözükmüyor şu aşamada arkadaşlar. Hem Bollinger Bandı hem Wavetrend hem de Fisher şu aşamada olumlu değil. Kordsa'ya bakalım. Videoların yorumlar kısmında belirttiğiniz hisseleri paylaşacağım. Şu aşamada haftalık grafikte Kordsa'da da hem Bollinger Bandı hem Wavetrend hem de Fisher dönüşümü osilatörü olumlu değil arkadaşlar. Bir de günlük grafikte bunlara bir bakalım. Şu Bollinger Bandını kapatıp hareketli ortalamaya bir bakalım arkadaşlar. Özellikle 200 günlüğü yeşile boyayıp 200 günlüğe bir bakalım. Yani şu aşamada Kordsa'da 200 günlük hareketli ortalama 69.40'dan geçiyor. Wavetrend şu anda olumlu değil günlükte ama Fisher olumlu olmuş. Yani mavi turuncu yukarı yönlü kesmiş. Şöyle baktığımızda hisse uzun süredir de bir düşüşteydi arkadaşlar. Sasa'ya bir bakalım. Sasa'da 200 günlük hareketli ortalama 96.30'dan geçiyor. Hisse en son Cuma günü 95.2 TL'de kapattı. %5 düşüşteydi. Şu aşamada Fisher dönüşüm osilatörü günlük grafikte yani olumlu olmak üzere ama Wavetrend olumlu değil. 200 günlük bir destek olarak bakalım Sasa'da çalışacak mı arkadaşlar? Sasa'da daha önce şurada görüyorsunuz 91,5 TL destek olarak çalışmıştı. Fibonacci desteği Sasa Polyester'de 91.55 arkadaşlar. Bir de haftalıkta bakalım Sasa'ya. Haftalık grafikte Sasa'da Wavetrend şu aşamada olumlu değil. Fisher dönüşümü osilatörü de haftalıkta olumlu değil arkadaşlar.
Hektaş'a bakalım. Hektaş'ta 200 günlük hareketli ortalama daha önce şurada destek olarak çalışmış. Tarih 7 Nisan ile 10 Nisan tarihleri arasında destek olarak çalışmıştı. Hektaş'ta 27.94 200 günlük hareketli ortalama. Şu aşamada hisse 24.94'te Cuma günde %4.9 düşüşle kapatmıştı. Yani 200 günlüğünde altına sarkmıştı. Geçmişe baktığımızda arkadaşlar genelde Hektaş 200 günlüğün altına sarkmıyordu arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz uzun süredir şurada tarih mesela 2020'den bu yana 200 günlüğün altına sarkmamıştı ama şu aşamada sarkmış. Yani şöyle bir de düşünün arkadaşlar. Bu hisselere yatırım yapacaksınız. Bu düşüşler bence fırsat. Eğer yatırım yapılacaksa, uzun vadede düşünülecekse bence güzel fırsatlar sunuyorlar. Şimdi Wavtrend'e baktığımızda Wavtrend şu aşamada günlükte olumlu değil. Fisher'de olumlu değil. Geçen bir arkadaş borsaya insanları yönlendiriyorsunuz, yanlış yapıyorsunuz diye beni eleştiriyor. Arkadaşlar kimseye yönlendirmiyorum. Ben şahsi fikirlerimi paylaşıyorum. Kimse almak, satmak zorunda değil. Ben şu aşamada indikatörlerin son durumunu sizlerle paylaşıyorum. Kimseye al demiyorum, sat da demiyorum. Takdir sizlerin arkadaşlar. Yani burada al, sat veya tut tavsiyesi yapmıyoruz kesinlikle. Wavtrend'e baktığımda Wavtrend'de haftalık grafikte şu aşamada olumlu değil. Fisher dönüşümü osilatörde haftalık grafikte şu aşamada olumlu gözükmüyor arkadaşlar. Kap'taki haberlere de bakalım arkadaşlar. En son bugün Kimteks Poliüretan'ın yani KMPUR'un faaliyet raporu ve finansal sonuçları paylaşıldı. Ona bir bakalım arkadaşlar. Bu firma da esasında benim beğendiğim şirketlerden bir tanesi. Halk Yatırım'ın sitesinden son açıklanan bilançoya bir bakalım. Şimdi arkadaşlar satışlarına baktığımızda 1,5 milyardan 1,6 milyara çıkarmış 3 ayda. Yani yıllıkta 4,8'den 5,5 milyara net satışlarını çıkarmış. FAVÖK çeyreklik bazda 219 milyon TL FAVÖK açıklamış. Daha önceki FAVÖK 183 milyonmuş. Net karına baktığımızda arkadaşlar 66 milyondan çeyreklik bazda 150 milyona net karını çıkarmış. Yıllık bazda şirket 573 milyon net kar açıklamış. Mesela geçen yıl ilk çeyrekte şirketin yıllıktaki net karı 455 milyonmuş. Net borç 581 milyondan 904 milyona çıkmış. Öz kaynaklarda 1.4 milyardan 1.5 milyara, 1 milyar 570 milyona öz kaynaklarını çıkarmış. Geçen yıl şirketin öz kaynakları 739 milyonmuş. Yani bir yılda iki katından biraz daha fazla öz kaynaklarını artırmış arkadaşlar. Dahil olduğu sektör diğer kimyasal ürünler.
Temel verilerde PDD'de 5.86, fiyat kazanç oranında 16.04, ödenmiş sermayesi de 121,5 milyon TL'ymiş arkadaşlar. Kap'taki diğer haberlere baktığımızda böyle bir bakalım. Bugün paylaşılan şu aşamada o var arkadaşlar. Bir de Sun Tekstil'in payların geri alınması ile ilgili bir haberi paylaşılmış. KM Pur'un bir grafiğine bir bakalım. KM Pur'da da 200 günlük hareketli ortalama 86.15'ten geçiyor. Hisse Cuma günü %4.4 düşüşte 75.65 TL'de kapatmış. Wavetrend ve Fisher şu aşamada günlük grafikte olumlu gözükmüyor arkadaşlar. Haftalığa baktığımızda haftalıkta da şu aşamada Wavetrend ve Fisher dönüşümü osilatörü olumlu değil arkadaşlar. Ama uzun vade için ben bu firmayı beğeniyorum arkadaşlar. Bunu da sizlere söyleyeyim. Şöyle baktığımızda şu andaki hissenin fiyatı 11 Ekim 2022 yılındaki fiyatlarında, zirvede hissede 162 TL zirve. Yani neredeyse 3'te 1 demeyeyim ama bakayım tam olarak sizlere söyleyeyim. %53 oranında hisse düşmüş. 165 günde %53 oranında hisseyi düşürmüşler. Şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak satmak sizlerin takdiri. Şirket haberlerini takip etmek için kanala abone olabilirsiniz. Bizlere destek vermek için de videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.